20 Kasım'da gerçekleşecek olan yeni aydan İkizler ve Yükselen İkizler burçları nasıl etki alacaklar? İkizler burçlarının bu yeni ay özellikle iş ve çalışma hayatından yana onları daha çok etkileyecek daha doğrusu. Burada bir iş değişimi olabilir, yeni bir iş olabilir veya daha önceden çalıştığı yerden bir teklif gelebilir. Bunun dışında yarım kalan bir projeniz varsa eğer buraya dönüş sağlayıp bunu tamamlayabilirsiniz. İş hayatıyla alakalı oldukça ani beklenmedik değişimler yaşayabilirsiniz açıkçası. Sadece beklemediğiniz, yani daha önce deneyimlemediğiniz bir iş varsa veya iş kuracaksanız daha önce deneyimlemediğiniz, bu konuda birazcık daha temkinli olun. Temkinli bir şekilde hareket etmenizi öneririm. İş hayatınızla alakalı dediğim gibi bazı gelişmeler bunlar. Bir yandan da sizden destek alan kişiler, iş yerinde atıyorum altınızda çalışanlar, sizden destek alan kişiler veya çalışma arkadaşlarınız. Onlardan yana bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz ama bu gelişmeler birazcık krizli olabilir. Özellikle manipülasyona, kötü niyetli insanlara burada dikkat etmeniz konusunda uyarabilirim sizi. Bir yandan sağlığınız konusunda da daha temkinli yaklaşmanızda fayda var. Özellikle üreme organları ve rahim ve hormonlar, bu konulara dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarabilirim ve eğer ki kontrolleriniz varsa aksatmamanızı öneririm. Ayrıca evcil hayvanınız varsa eğer evcil hayvanınızın da sağlığına dikkat etmenizi öneriyorum. Genel olarak bu şekildeydi. Sevgiyle kalın.